Ağzını düzgün şey yap. Oğlum Okan Mert otizmli, 15 yaşında şu an. Resim yeteneği var. İkinci sınıfa giderken öğretmeninin sürekli bir şeylerle ilgilenmesiyle bir kursa yönlendirin demesiyle resim kursu bulduk. Orada başladı. Sonra çeşitli sebeplerden dolayı korona falan derken ara verdi. Birkaç yıldır tekrar devam ediyor. Akrilikte, kara kalemde gayet başarılı. Bu sene Görsel Sanatlar Lisesi sınavına girecek. İnşallah kazanırsa orada devam edecek. Hayalinde resim öğretmeni veya ressam olmak var. Bunların da özel yeteneği olabiliyor. Biz sürekli arkasındayız elimizden geldiğince. Hayata tek başına biz olmadan da devam edebilmesi için çabalıyoruz. İnşallah daha iyi yerlere gelecek. Sergisi oldu daha önce AVM'de. Başarılı, gayet ilgi gördü. Çeşitli madalyaları var yine sergiden, okullardan falan. Kupası var. İnşallah daha iyi günleri olacak. O günleri görmeyi bekliyoruz. Otizmli çocukların ailelerine sesleniyorum. Herkesin bir yeteneği olabilir. Önemli olan bunu keşfedip açığa çıkarmak ve onları yetenekli olduğu konularda desteklemek. Onların da sosyal hayata katılabilmesi için böyle şeylere ihtiyacı var. Eve kapanmasınlar. Daha çok hayata dahil olsunlar. İnşallah onlar da daha iyi yerlere gelebilir.
6 yıldır resim çiziyorum. İlk resim çizicim dedemi çizdim. Sonra ise 12 yaşındayken akrilik boyaya geçtim. Küçük resimlerdir. Daha sonra büyük resimler çizmeye başladım. Oldukça güzel. Daha iyi yapacağım. AVM'de resim sergisi açtım.
Ne olmak istiyorsun?
Ressam olacağım. Ne olursa olsun ben asla pes etmem. Ben her şeyi çizerim.